Umutlarım yine uğradılar bana, hepsi seni soruyor. Bulutlar yine toplandılar, belli vaktim doluyor. Umutlarım yine uğradılar bana, hepsi seni soruyor. Bulutlar yine toplandılar, bil ki vaktin doluyor. Dur demeden de bence de zor, bence de zor, bence de zor. Aşk çok uzakta beklemiyor, beklemiyor, beklemiyor. Dur demeden de bence de zor, bence de zor, bence de zor. Aşk çok uzakta beklemiyor, beklemiyor, beklemiyor. Bitiyor mu dersen de sevince sorma. Kovalandıkça kaçanlardan olma. Göz açıp kapayana gönül alışana kadar ah ben ölürsem kalbim burada. Bitiyor mu dersen de sevince sorma. Kovalandıkça kaçanlardan olma. Göz açıp kapayana gönül alışana kadar olmadı dersen kalamam zorla. Umutlarım yine uğradılar bana, hepsi seni soruyor. Bulutlar yine toplandılar, bil ki vaktin doluyor. Dur demeden de bence de zor, bence de zor, bence de zor. Aşk çok uzakta beklemiyor, beklemiyor, beklemiyor. Bitiyor mu dersen de sevince sorma. Kovalandıkça kaçanlardan olma. Göz açıp kapayana gönül alışana kadar ah ben ölürsem kalbim burada. Bitiyor mu dersen de sevince sorma. Kovalandıkça kaçanlardan olma. Göz açıp kapayana gönül alışana kadar olmadı dersen kalamam zorla. Dur demeden de bence de zor, bence de zor, bence de zor. Aşk çok uzakta beklemiyor, beklemiyor, beklemiyor. Dur demeden de bence de zor, bence de zor, bence de zor. Aşk çok uzakta beklemiyor, beklemiyor, beklemiyor. Dur demeden de bence de zor.